Samsun'un Çarşamba ve Ayvacık ilçeleri arasında yıllardır tamamlanamayan karayolu çalışmaları vatandaşın tepkisini yeniden gündeme taşıdı. Özellikle Yenişehir Mezarlığı ile Beyyenice Mahallesi arasındaki sadece 200 metrelik bölümün hala yapılmamış olması bölgede kazaları ve trafik cezalarını artırıyor. Yüklenici firmaların defalarca değişmesi ve son firmanın işi maddi gerekçelerle ağırdan aldığı iddiaları süreci çıkmaza sokmuş durumda. Bu belirsizlikten en fazla etkilenen ise her gün yolu kullanan sürücüler ve bölge esnafı. Çift şeridin aniden son bulduğu noktada düzensiz trafik akışı ve görünmeyen tabelalar sürücüleri riskli manevralara zorluyor. Bu nedenle Beyyenice mevkiinde peş peşe kazalar yaşanıyor. Üstelik tüm bu eksikliklere rağmen geçtiğimiz günlerde uygulanan yoğun trafik cezaları tepkileri daha da artırdı. Güzergah üzerinde makine kimya, organize sanayi, tekstil kent, mezarlık, spor tesisleri ve okul bölgeleri bulunmasına rağmen herhangi bir kavşak düzenlemesi yapılmaması da dikkat çekiyor. Vatandaşlar en az iki kavşağın zorunlu olduğunu belirterek yıllardır bekleyen sorunun çözülmesini istiyor. Artık herkes aynı soruyu soruyor. Bu yol neden bitmiyor? Bu gecikmenin gerçek sorumlusu kim? Karayolları mı? Müteahhit mi? Bölge halkı kazaların ve düzensizliğin son bulması için 200 metrelik tehlikeli kısmın acilen tamamlanmasını talep ediyor.